Jhon Duran'ın Al Nassr'ın uzun vadeli planlarına öncülük etmesi beklendiği için Fenerbahçe'ye kiralık gönderilmesi birçok kişiyi şaşırttı. Bu ani ayrılışın ardındaki sırrı Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyaca ünlü Sports Illustrated dergisi açıkladı. Süper Yıldızlar takımların sahibi, haberde, Suudi futbolunun, özellikle Cristiano Ronaldo gibi süper yıldızların olduğu takımlarda, herkes için kolay bir ortam olmadığını gösteren perde arkası hikayeler yatıyor, ifadesi dikkat çekti. Duran zorlandığı için kaçtı, habere göre CR7 sıradan bir oyuncudan çok daha fazlası. O bir marka, sahadan soyunma odasına kadar her alanda baskın bir güç. Duran sadece rekabetin baskısı altında değildi. Soyunma odasındaki değişken atmosfer nedeniyle de zorlanıyordu. Bu yüzden ayrıldı, daha fazla haber çıkmasını sevmedi. Ronaldo, Duran'ın varlığından ilk andan itibaren memnun değildi. Kendisine potansiyel rakip olarak görüyordu. İngiltere'de kendisinin olmasına rağmen Duran'la ilgili çıkan haberlerden, Duran'ın kız arkadaşıyla Bahreyn'de yaşayacağı gibi bile rahatsız oldu. 18 maçta 12 gol hiç fena değil. Amerika Birleşik Devletleri dergiye göre Al Nassr'dan resmi bir onay gelmemiş olsa da, Duran'ın profesyonel anlamda herhangi bir olumsuz etki yaşamadan 18 Suudi Ligi maçında 12 gol attı. Sessiz sedasız Fenerbahçe'ye gitmesi zaten başka bir yerde sorun olabileceğini düşündürüyordu. Neden Premier Lig ya da Serie A değil? Sports Illustrated'e göre genç bir oyuncunun gelişimine elverişli bir ortama ihtiyacı var. Duran ve menajeri de CR7'nin gölgesindeki Al Nassr'ın doğal gelişime elverişli bir yer olmadığına karar verdi. Duran, Manchester United ve Serie A'daki birçok kulüpten teklif almasına rağmen kiralık olarak Fenerbahçe'yi tercih etti. Burada oyun formunu ve taktiksel özgürlüğünü yeniden kazanmayı umuyor. Son'un sözüyle değerlendirdiler. Son Heung-min bir keresinde şöyle demişti: Efsanelerle oynamak bir onurdur, ancak onlarla aynı soyunma odasında hayatta kalmak bir sanattır. Cesaretten yoksun ve henüz yeterince söz hakkı olmayan Duran gibi oyuncular için Ronaldo gibi oyuncularla oynamak zor. Kolombiyalı da bunu kaldıramadı, açıkça hissettiği savunuldu. Sports Illustrated ayrıca, Jhon Duran söylemese bile, muhtemelen açıkça hissetmiştir. Ronaldo'yu çevreleyen fırtınada herkes, özellikle de en gençleri, kendine yer bulamıyor, ifadesi var.
Duran başarısızlıktan değil, sadece bir yıldıza hizmet eden bir ekosistemde gelişemediği için ayrıldı. Modern futbolun soğuk ama yaygın bir gerçeği.